Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. SSK emeklisi, Bağkur emeklisi, memur emeklisi ve çalışan memurları yakından ilgilendiren 5 aylık enflasyon kesinleşti, belli oldu. Buna göre 5 aylık enflasyon %15,09 olarak gerçekleşti değerli izleyicilerimiz. Önümüzde sadece bir ay kaldı maaş zamlarının belli olabilmesi için. O da Haziran ayı enflasyonu. Uzmanlar Haziran ayı enflasyonunu değerli izleyicilerimiz %1 gibi tahmin ediyor. Altını çiziyorum, tahmin ediyor. Buna göre 6 aylık enflasyon şu anda %16 gibi olacağı yine tahmin ediliyor, öngörülüyor. Peki bu ne demek? Bu tahmine göre SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız Haziran sonunda, yani Temmuz başında değerli izleyicilerimiz yaklaşık %16 gibi bir zam alacağı tahmin ediliyor. Buna göre memur ve memur emeklileri ise farklı bir hesaplama yöntemleri olduğu için toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı eklendiği için memur ve memur emeklilerine onlar da %15 gibi bir zam alacakları şu anda tahmin ediliyor. Tekrar ediyorum, SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi Temmuz ayında şu anda %16 gibi bir zam alacağı öngörülürken memur ve memur emeklileri ise %15 gibi bir zam, daha doğrusu enflasyon farkından kaynaklanan maaş artışının alacaklarını tahmin olarak söyleyebiliriz. Şimdi buna göre değerli izleyicilerimiz, tahmin edilen SSK ve Bağkur emekli zammı Temmuz ayında tek tek hesapladık. Size bu konuda şimdi bilgi vereceğiz. Değerli izleyicilerimiz, SSK ve Bağkur emeklilerinin maaş zammının tahmin edilen %16'ya göre artışları şöyle gerçekleşebilir. En düşük emekli maaşı 14.469 TL'den 16.639 TL'ye yükseliyor %16'lık tahmine göre. Burada hemen ekleyelim. Tabii ki bu en düşük emekli maaşının yükseltilebilmesi için 14.469 TL'den daha düşük alıp da maaşı tamamlananların da 16.639 TL'ye çıkabilmesi için tahmin edilen rakam için söylüyoruz. Meclisten tabii ki bir karar çıkması gerekiyor, kanun çıkması gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Şimdi tahmini %16'ya göre devam edelim. 15.000 lira alan bir vatandaşımız tahmini %16'lık zamma göre 17.250 TL'ye çıkacak. Yine 15.500 TL alan SSK ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı bu tahmine göre 17.825 liraya çıkacak.
16.000 lira alan SSK ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız %16'lık maaş tahminine göre 18.400 liraya çıkacak. 16.500 lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız bu tahmine göre 18.975 lira alacak. 17.000 lira alan SSK ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız %16'lık maaş zammı tahminine göre 19.550 lira alacak. 17.500 lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı %16'lık tahmine göre değerli izleyicilerimiz 20.125 lira olacak. Maaşı 18.000 lira olan SSK ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın %16'lık maaş zammı tahminine göre 20.700'e çıkacak maaşı. 18.500 lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı %16'lık tahmine göre 21.275 liraya çıkacak. 19.000 lira alan SSK veya Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı Temmuz'da %16'lık tahmine göre 20.850 liraya çıkacak değerli izleyicilerimiz. 19.500 lira alan SSK ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı %16'lık tahmine göre 22.425 liraya çıkacak. 20.000 lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı %16'lık tahmine göre Temmuz ayında 23.000 lira alacak değerli izleyicilerimiz. 21.000 lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı %16'lık tahmine göre 24.150 liraya çıkacak. 22.000 lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı %16'lık tahmine göre 25.300 liraya çıkacak. 23.000 lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı 26.450 liraya çıkacak. 24.000 lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı %16'lık zamma göre, tahmini zamma göre 27.600 lira olacak. 25.000 lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı %16'lık tahmine göre 28.750 lira olacak. 26.000 lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı %16'lık tahmine göre 29.900 lira alacak. 27.000 lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı %16'lık zamma göre 31.050 lira maaş almış olacak Temmuz'da.
28 bin lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız Temmuz ayında %16'lık maaş tahmini gerçekleşirse 32.200 lira alacak. 29 bin lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı Temmuz'da %16'lık zam gerçekleşirse tahmini olarak 33.350 lira olacak. 30 bin lira alan SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımızın maaşı %16'lık zamma göre değerli izleyicilerimiz Temmuz ayında 34.500 lira olacak. Değerli izleyicilerimiz, tekrar ediyoruz. 5 aylık enflasyon, kesinleşen enflasyon 5 aylık %15,09. Haziran ayında enflasyonun uzmanların tahminine göre %1 gibi geleceği, %1'in biraz üzeri, %1'in biraz aşağısı da olabilir tabii ki. Tahmin ediliyor. Altını tekrar çiziyoruz. Tahmin ediliyor. Buna göre SSK ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımızın maaş zammı %16 gibi olacağı şu anda tahmin ediliyor. Memur ve memur emeklisi vatandaşlarımızın maaş zammının da %15 gibi olacağı tahmin ediliyor değerli izleyicilerimiz. Tabii ki emekli vatandaşlarımız yüzdesel bir maaş zammından ziyade öncelikle maaşlarının seyyanen bir zam ile güncellenmesi ve o güncellenmenin üzerinden bir artışın, yüzdesel bir artışın gerçekleşmesi gerektiğini hem emekli vatandaşlarımız söylüyorlar hem de bu konuda uzman olan, emeklilik konusunda uzman olan çok değerli kişiler bunu ifade ediyorlar. Emeklilik şu anda güncel değerini yitirdiğini ifade ediyorlar. Öncelikle güncellenmesi gerektiğini söylüyorlar değerli izleyicilerimiz. Böylece emekli vatandaşlarımız enflasyon karşısında biraz daha korunarak ve hayat pahalılığına karşı biraz daha korunarak inşallah yaşamış olacaklar. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve bu önemli videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız en azından tahmini olarak maaşları nereden nereye gelecek onu görmüş olurlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.